Bu videomuzda ortopedik hastaların cinsel sorunları ile ilgili nasıl yardımcı olabiliriz? Ortopedik problemlerin cinsel hayata ne gibi sıkıntılar oluşturacağı ile ilgili konunun uzmanı ortopedi doktoru, operatör doktor Mehmet Akif Şimşek hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
Çok şükür. Daha Boyabatlardan geldiniz. Çekime başlamadan önce Boyabat'ın mutfağının zengin olduğunu söylüyordunuz. En güzel yemeği, en lezzetli yemeğini geldiğimizde yiyelim.
Allah hocam ben Boyabat'ta ne yesem çok hoşuma gidiyor. Çok doğal içerikli yiyecekler var ama sırık çok meşhurdur yani.
Hmm. Sırık kebabı. Hiç duymadım. Neyse geldiğimizde tadarız inşallah. Hocam konumuza dönersek, ortopedide, ortopedik sorunlarda özellikle kalça kırığı, kalça protezi, diz protezi, bir takım geçirilmiş ameliyatlar, cinsel sorunlarla ilgili daha çok nelere rastlıyorsunuz ve bu dönemde cinsel problemlerin çözüm odaklı nasıl yaklaşıyorsunuz, nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Umarım hocam.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Tabii hocam. İsterseniz önce bu konunun biraz e, hastalar ve doktorlar açısından e, felsefi arka planını biraz anlatmak isterim.
Süper olur.
Şimdi cinsellik yani e, biz sağlık profesyonelleri olarak cinselliği de bir sağlık e, unsuru olarak, başlığı olarak gördüğümüz için bunları konuşmamız gerekiyor. Fakat genel olarak e, yani son yıllara kadar, hatta yani ben baktığımda yetmişlerden yani otuz beş kırk yıl içinde mesela kalça protezi olmuş hastaların cinsel yaşamı ile ilgili toplasanız on iki tane on beş tane yayın çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu çok az bir şey.
Oo, çok az.
kırk dünya
Yani dünya genelinde mi?
tabii.
Çok az. Peki bir de şey, araya girip bir şey sormak istiyorum.
E,
Şimdi kalça protezi dediğimizde genellikle ileri yaş hastalar düşünülüyor. Aslında öyle değil, değil mi? En azından ben öyle düşünüyorum.
onlara değineceğim. E, o yüzden böyle bir mesela asistanlığımdan da hatırlarım. E, genç hastalar da olurdu protez olan. Böyle hastanın cinselliğiyle ilgili bir soru veya bir sorun, ameliyatına dair bir şey olursa böyle bir herkes e, konuşmamak, işte ağzını kapatmak, işte böyle bir, e, sanki gizli bir şey konuşulacakmış gibi böyle bir hasta diyelim kalçası çıkmış oluyor. E, ne yaparken çıktı?
Hı hı.
Yani bu konuşulmayı işte hemşireler açısından olsun, doktorlar açısından olsun böyle bir tabu gibi. Onlar bizde bile yani profesyonellerde bile böyleyken hastalarda daha da böyle. Onlar zaten bir sağlık sorunu olarak değil, doğrudan hayatın başka bir başlığı olarak gördükleri için bu konuyu çok gündeme getiriyor.
Evet. Sanki cinsel, yani sanki cinsel yaşam hayatın bir parçası değil. İşte kalça protezi yürümekle ilgili veya koşarken bir sorun çıkartırsa çok rahat konuşulabilir.
Evet,
Ama cinsel aktivitede bir sorun olursa bu konuşulamaz gibi.
evet. Aynen öyle hocam. E, fakat ben yabancı yayınlara baktığımda şunu gördüm. Özellikle kadınlarda kalça protezi ameliyatı olduktan sonra yüzde sekseni bunların cinsel yaşamının iyileştiğini söylüyor sorulduğunda. E, erkeklerde de durum benzer aşağı yukarı yüzdeler. Yani demek ki bu, bu ameliyattan önce kişinin daha mutsuz olduğu bir durum vardı ve daha mutlu olduğu bir duruma geçildi.
Hı hı.
İşte burada şu karşımıza çıkıyor. Sonuçta Allah'ın yarattığı bir kalça değil artık. Orada biyomekanik bir şey var. Bir cyborg'e dönüşüyorsunuz aslında teknik olarak yani. Peki bunun e, limitleri, sınırları eskisi gibi mi olacak, olmayacak mı? Şimdi genç hasta, genç ve yaşlı hasta dedi, demeniz çok önemli. Kalça kırığında ileri yaşlarda tabii tipleri var ama kalça protezi çok önemli bir seçenek. Başka implantlar, implantlar da kullanılıyor. Ama kalça protezi bir seçenek. Gençlerde de kullanılıyor. Sporcu olan bir sebeple kalça ekleminde nekroz yani ölüm olmuş kemiklerde, kireçlenme olmuş, işte kullandığı çocukluktan beri steroid vesaire gibi ilaçlar sebebiyle kalça eklemi fonksiyonunu yitirmiş olabiliyor. Çünkü kanlanması zor bir yer ve çok yük taşıyan bir yer. Kanlanması bozulduğunda da bir anda çöküyor yani. Kalça eklemi keşke elimde olsaydı, e, kusura bakmayın. Yani femur başının bir yuvaya girmesinden oluşuyor. Aslında mekanik olarak böyle iki komponent olan bir şey. Tabii etrafta bağlar, kapsül falan var ama asıl komponenti oraya yani bir yuvaya giren bir baştan ibaret. Zaten kalça protezi dediğimizde bu şekilde bir e, implant ama bunun kendi içinde tipleri var. Tiplerinin önemi yaşla alakalı. Mesela genç hastalarda dedik işte yani kırk beş yaşında, kırk yaşında bir kadın veya erkek kalça ağrısından duramıyor, bacağını açamıyor.
Hı hı.
Bu sebeple belki cinsel hayatı etkileniyor. Bunu söylemekte zorlanabiliyorlar. Tüm dünyada böyle bu arada, Türkiye'de değil. Ama ameliyat olduktan sonra e, durumu, bu durum sorulduğunda onu söylüyorlar o zaman. Gene bizde değil, yabancı istatistikleri ve yayınları var bunun.
Hı.
Şimdi problem burada şu.
Bir de bir de şöyle oluyor, şöyle bir yaklaşım var bizde. Hani bu sorununu dile getirse kadın veya erkek, yaklaşım şu: Canım sen şimdi bir de onunla mı ilgileniyorsun? Bir doğru düzgün yürü de o da eksik kalsın. Yani eksik kalsın dediğimiz şey aslında yaşamın, insanı yaşamın merkezine koyan şey. Belki bu yaklaşımlardan da hani korunarak hastaya yaklaşmak lazım. Hastanın kendisini açmasına izin vermek lazım. Sizin dediğiniz gibi sormak belki bize düşen görevlerden biri. Çünkü hastalar genellikle kınanmaktan korktuğu için de söylemekten çekiniyor olabilirler.
Kesinlikle haklısınız hocam. Yani bu hala birisine kalça kireçlenmesi olan birisine gece ağrın var mı diye sorulur. Eklem hareket açıklığına bakılır. Bu soru hala sorulmaz. Ama ömür uzuyor. Sağlıklı ve uzun yaşam, bu konularda da daha çok konuşmuştuk daha önce başka yayınlarda.
Evet.
Bizi bekliyor. Böyle bir durumda kişinin kalça kireçlenmesi varsa genç veya eski bakış açısı ileri yaşlı, yaşlı da olabilir ama aktif bir cinsel hayatı olabilir bir şekilde. E, bu da o insanın mutluluğu ve sağlığın tanımı, biyopsikososyal e, iyilik hali. E, bu psikolojisi ve hatta biyolojisiyle de ilgili. Yani çok başlı başına aslında majör bir e, sebep ve sebeplerden biri bu ameliyat olmak için.
Hı hı.
Şimdi ileri yaştaki kırıkları biraz eliyorum. Diyelim seksen beş doksan yaşında kalça kırığı, kalça protezi.
Bunlar da tabii bu hastalardan bahsetmiyoruz. Bugün biz kimden bahsediyoruz?
Hı hı.
İşte kalçası kireçlenmiş, çocukluktan beri steroid kullanmış, bazı astım ilaçları kullanmış, epilepsi ilaçları kullanmış veya doğuştan kalça çıkıklı hastalar. Bir kere zaten iyi yürüyemiyorlar, ciddi bir ağrıları var. Eklem hareket açıklıkları, yani kalçayı oynatma ihtimalleri, sınırları çok düşük. Bu hastalar kalça protezi için adaydır. Ee, ve ağrıdan artık genelde şu andaki yaklaşım ağrıdan duramadığı yerde protez yapmaktır. Bunun da sebebi protez bir metaldir, alaşımdır. Titanyum, alüminyum, karbon, seramik bir sürü içi, içeriği olan bir alaşımdır ve bir ömrü vardır. O yüzden çok erken yapmak istemeyiz ama mecbur kaldığımızda yapabiliriz.
Hı
Bunu da ancak hastanın semptomlarından anlayabiliriz. Peki burada cinsellik nerede devreye giriyor? Kadın ve erkek ayrı konuşmak lazım. Çünkü yaratılış gereği cinsellikte iki cinsiyetin pozisyonları farklı olabiliyor.
hı.
Şimdi kalça protezi olduktan sonra bir kere çok ciddi bir hareket açıklığı kazanıyor hasta. Kalça kireçlenmesine neredeyse hiç oynamayan bir kalça var.
Hı hı.
Bacakları hiç açılmıyor. Ama kalça protezi olduğunda, ki bunun unipolar, bipolar ve tripolar versiyonları var. Her bir, yani bir, iki, üç kutuplu diyelim. Her bir kutup eklendiğinde yuva sayısı artıyor. Böylece kalçanın içinde oynadığı yuva, onun o yuvanın da içinde oynadığı bir yuva oluyor ve eklem hareket açıklığına e, özgürce kavuşsun diye, korkmasın çıkmaktan, çıkmasından diye böyle bir durum oluyor.
Hı hı.
Peki o zaman en büyük korkumuz kalça çıkığı. Çünkü doğal bir kalça çıkmıyor. Allah'ın yarattığı gibi olmuyor şey, mekanik kalça. Çıkma riski var. O yüzden biz ne yapabiliriz? Kalça ameliyatından sonra e, ne kadar so- süre sonra cinsel yaşamımıza dönebiliriz? Aslında bu sportif yaşama dönüşle de aşağı yukarı aynıdır. Ortalaması altı sekiz hafta önceden bu e, önerilmez. Çünkü bir orada bağ dokularının iyileşmesi, kasların iyileşmesi, kapsülün iyileşmesi bunlar söz konusudur. Yoksa eklem hareket açıklığı gene vardır ameliyattan bir gün sonra bile. Ama orada iyi bir iyileşme isteriz. O yüzden ilk altı hafta bir cinsel hayat, aktivite e, istemeyiz.
Hocam peki aktif cinsel bir birliktelik değil ama daha pasif bir cinsel eylemin zararı olur mu bu altı sekiz hafta içinde?
Buyurun hocam. Tabii hocam, güzel bir soru sordunuz. Sonuçta insan sevgisiyle yaşayan bir varlık. Eşine duyduğu sevgiyi illa bir cinsel birliktelikle taçlandırmak zorunda değil.
Evet.
Tabii ki yani yan yana oturur, işte kol kola girer vesaire, bunlar normal ve zaten o süreci atlatmak için de bence siz kadın sağlığıyla ve cinsel sağlıkla daha çok ilgileniyorsunuz.
Pozitif anlamda.
Sizin e, bu konudaki önerileriniz daha önemlidir. Yani tabii ki bir insan sevdiğini öper, sarılır. İlla cinsel birliktelik olmak zorunda değil. Bu ilk altı haftada bu tür şeylerle, eğlen, aktivitelerle geçiştirilebilir. Ama daha sonra şuna dikkat etmek gerekiyor. Bazı pozisyonlardan kaçınmak gerekiyor. Bunlar neler? Bir kere kalça
Ya tüm yaşam boyunca mı hocam? Tüm yaşam boyunca mı? Yani altı sekiz haftadan sonra tüm yaşam boyunca mı bazı pozisyonlardan kaçınmak gerekiyor?
evet, kalça eklemine cerrahi yaklaşım. Bunu da en iyi cerrah bilir. Yani bir hasta kalça protezi olduysa kırk yaşında bir erkek ve artık cinsel akt, yani yeni ameliyat oldu diyelim.
Hı.
Aradan geçti altı hafta, sekiz hafta, on hafta. İşte ben cinsellik yaşayabilir miyim eşimle, kocamla, işte erkekse karımla e, diye sorduğunda bunu cevabını alabileceği e, maalesef bir kişi var. Böyle genel bir şey, genel geçer bir şey söylemek kolay değil. O da ameliyatını yapan.
Hı.
Kalçaya arkadan yaklaşım var. Cerrahi olarak yandan var, önden var. Hepsinde kalça çıkığı riskini artıran farklı hareketler var. Mesela şöyle söyleyeyim hocam. Bizim çok istemediğimiz şeyleri söyleyeyim. Genel geçer kurallar verelim. Çok aşırı kalçayı içe çevir, dışa çevirmek veya içe çevirmek.
Hı hı. Hı hı.
doksan dereceden fazla eğilmek. Bu üç hareket her zaman bizim böyle korktuğumuz kalçayı yerinden çıkarabilecek hareketlerdir.
Hı.
Ve bunlar o, şöyle düşünmesin hastalar. Ya ben kalça protezliyim, işte eşimle cinsel ilişki yaşadım, kalçam çıktı mı? Bu soruyu sordurmaz kalça çıkığı. Dayanılmaz bir ağrı vardır. Hareket falan edemezsiniz.
Hı. Zaten bilir onu.
Tabii. Ve buna başlamakla alakalı da ağrı aslında çok önemli. Ağrı da olayın en başından beri bizi aslında sürükleyen akıntı. Kalça protezine götüren de ağrı. Kalça protezine gittikten sonra yaşama dönüşte de limitlerimizi bize hissettiren yine ağrı. Hasta anlayacak.
Hı.
Ben yürüyüp merdiven çıkabilirim. Şu hareketi yaparsam biraz ağrım oluyor. Demek ki yapmayayım biraz. Bu biraz hastanın kendi e, anlaması gereken bir durum. Sizin soracağınız bir şey var mı?
Yani bedeninden gelen mesajla aslında hasta ne kadar aktif bir cinsel hayatını veya hangi pozisyonlarda bulunabileceğini bir süre sonra anlayabilir. Doğru mu anladım hocam?
Doğru.
Evet, cerrahının ne dediği çok önemli ama kendi limitlerini, yani bedeninin limitlerini bir süre sonra kendisi zaten anlayacak.
Doğru.
Onun için çok fazla gerilmeden daha sakince bedeninin dilini öğrenmek de son derece önemli.
Evet, haklısınız hocam. Doktoruna soracak. Ben hangi hareketleri yapmayayım? Ama genel olarak şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani pozisyon anlamında eğer konuşacaksak sonuçta bir sağlık bilgisi veriyor.
Hı hı.
Gövde ile alt, alt ekstremitenin yani bacakların arasındaki açının doksan derece olmayacağı her e, pozisyon aslında güvenlidir.
Hı hı.
Bunlar ne gibi?
Yani e, rükûya ey gelmek gibi, hani namazda rükû hareketi gibi.
Bravo.
Tam böyle doksan dereceye gelmeyecek.
Evet, o onu yapmıyoruz hocam. Yani çiftler ayakta olabilir. Artık kendileri ikisi de bir şekilde doksan derece eğilmeyecek şekilde ayakta olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Veya yatakta iseler ikisi de düz pozisyonda, yani bacak ve gövde arasında açı olmaksızın artık e, bu pozisyonda, yani birbirlerinin üstüne yatmak gibi aslında e, sırt üstü Olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Amaç burada kalçayı çok aşırı hareket ettirmemek, özellikle gövde ile arasındaki doksan derece ve üstüne çıkarmamak.
Hı hı. Çıkmıyor.
Burada bu. Çok bükmemek.
Yani risk burada zaten kalçanın protezin yerinden çıkması. Doğru mu hocam?
Evet.
Başka bir sıkıntı olmuyor. Protez yerinden çıkıyor.
Tabii yani kırık da olabilir. Periprostetik yani protez kırık olabilir ama sanırım yani o biraz zor.
Ha, kırık da. Hmm.
Burada asıl problem kırık olması için normal bir insanı bile zorlayacak hareketler e, yapılması.
Hı hı. Yapmak lazım. Hemen aklıma şey geldi. Peki kalça protezi olan bir kadın vajinal doğumu tavsiye eder misiniz? Sanki vajinal doğum imkansız gibi geldi. Çıkık riskini arttırır gibi geldi.
İmk- Şöyle hocam, güncel şeylerde tedavi ve implant teknolojilerinde işte dedim ya üç kutuplu tripolar kalça protezi sahip atletler var şu anda dünyada.
Hı hı.
Akrobatik hareketler yapanlar var.
Hı hı.
Yoga yapanlar var.
Hmm.
Tabii var yani. Google'da da YouTube'da.
O zaman kullanılan malzemeye ve ameliyat tekniğine göre değişiyor, doğru mu?
Tabii, e, tabii anatomi de önemli.
Hı.
Her anatomisi farklı. Cerrahi sırasında gelişecek şeyleri bileme, kestiremeyebilirsiniz.
Hı.
Komplikasyon, fazla doku alınmak zorunda kalabilir veya hastanın başına bir şey gelir, kalça çıkar, tekrar ameliyat olur.
Hı.
Oraların bütün anatomisi değişiyor bunlar oldukça. Ama sıfır, işte kalça çıkığı var veya femur başı avasküler nekrozu var.
Hı hı.
Bir sebeple genç yaşta kalça protezi ameliyatı olacaksa zaten şu andaki literatür ve ortopedik bilimsel bilgide e, bir, yani birden çok kutuplu protez diye geçiyor onlar. Bipolar bizim tabir ettiğimiz ve hatta tripolarlar da var yani küre içinde, küre içinde, küre.
Hı hı. Üç kat.
Böyle olduğunda çıkık ihtimali azalıyor. Buna sahip yani dediğim gibi profesyonel sporcular, bisikletçiler falan bile var yani.
Peki hocam kalça ile ilgili söyleyeceğimiz başka bir şey yoksa diz protezine geçebilir miyiz? Diz protezlerinden sonra hayat nasıl etkiliyor?
Ekleyeceğim var hocam. Şimdi e, sonuçta biz insanların hani bir öngörüde bulunuyoruz. Bu, bu ameliyat olacak, bu ameliyat olduktan sonra hayata dönecek, bazı aktiviteler yapacak, cinsel aktivite de bunlardan biri e, ve bir simülasyon düşünmek zorundayız.
Hı.
Yatakta yatacak bu insan. Özellikle kalça protezi olan kişi yatağın kenarında yatacaksa bir ayağı, özellikle kalça protezi olduğu ayağı yatağın dış kenarına, boşluğa gelen tarafa bakmazsa iyi olur.
Hı hı.
Çünkü uykuyla beraber ayak aşağı.
Hı.
E, normalden çok daha ve uykuda biraz da kaslar biliyorsunuz gevşek.
Hı. Daha gevşek oluyor.
E, evet. Bütün bunlara dikkat etmek lazım. İki bacağın bir araya gelmemesi lazım. Yani mesela cinsel bir pozisyon olarak e, söylersek kadının iki bacağı arasında erkeğin olması kalçayı çok çıkar, çıkaracak bir hareket değil o pozisyon.
Hı.
Siz buna kendi hastalarınız açısından, cinsel sağlık açısından hangi pozisyon diyorsunuz?
Yani onu isim olarak şimdi özel bir pozisyon söylemiyoruz ama tarif ettiğimiz gibi tariflemek yeterli olur.
Erkeğin kadının üzerinde olduğu, yüz yüze baktıkları pozisyon kalçayı çok çıkaracak bir pozisyon değil.
Hı hı, hı hı.
Çok zorlamadıktan sonra.
Tam tersi, iki bacağın arasında hiçbir açıklık olmaması, birbirine yaklaşması veya çaprazlama yapması kalçayı daha çok çıkaracak bir harekettir. Yani bunları dediğim gibi her hasta, protez ameliyatı olmuş veya olacak hasta kendi doktoruyla, çünkü cerrahi yaklaşım değişecek, ameliyat sırasında ne olduğunu doktoru biliyor, iyileşmeyi o takip ediyor, konuşması lazım. Ama genel olarak söyleyebileceğim bunlar. İki bacağın birbirine yaklaşmaması lazım. Gövde bacak arası doksan derece. Bu tür hareketlerin yapılmadığı her pozisyon güvenli aslında.
O zaman arkadan yaklaşmak da gene güvenli gibi. Yani yatakta yatarak arkadan yaklaşmak veya ayakta, bunlar da güvenli hareketler.
doksan, evet. doksan derece eğilmedikten sonra protez yapılmış kişi ayakta veya işte birbirlerinin üzerinde yatakta, birbirlerine bakarak veya değil, bunlar güvenli.
Hı hı. Diz protezlerine geçelim mi hocam?
Geçelim hocam. Ee, hocam diz protezinde e, şöyle bir durum var. Bu biraz kısa kalabilir bu konuşma. E, çünkü diz protezi kalça protezinden çok daha fazla yapılan, çok daha işte rutin yapılan ve çıkık riski, yani ciddi bir travma, trafik kazası falan olmadıktan sonra olmayan bir e, ameliyat. Yani diz protezinin komplikasyonlarında şu hareketten kaçın diyeceğimiz bir şey pek yok. Ha şu olabilir. E, mesela
Cinsel hayat anlamında da yok o, o hal.
cinsel hayat, zaten bugünkü konumuz buydu.
Hı hı. Hı hı.
Ha şu olabilir. Diz üstüne yere çökme e, hareketinde e, sonuçta orada bir tahriş olabilir. Orası öyle ya da böyle bir cerrahi işlem geçirmiş bir yüzey ve arkasında yabancı bir materyal var. Yabancı materyalin enfekte olmasını istemeyiz.
Hı hı.
Enfekte olursa biliyorsunuz biyofilm tabakası diye bir şey oluşturuyor bakteriler, bir yuva yapıyorlar yani.
Evet.
Ve bakterinin yabancı cisim üzerinde yaptığı yuvaya hiçbir antibiyotik etki etmiyor.
Evet.
Çünkü niye?
Etmiyor.
Yabancı cisim kanlanmıyor. Antibiyotik kanla geliyor oraya. Ama metal var.
Evet.
Metalin üzerinde bakteri var. Antibiyotik gelemiyor. Ve en korktuğumuz şeylerden biridir protez enfeksiyonu. Çünkü defalarca ameliyata gidebiliyor. Bir türlü oradan o kolonizasyon kaldırılamayabiliyor.
Hı hı.
O yüzden böyle yere eğilmiş, dizler yere değecek şekilde sürtünme ihtimali olacak pozisyonlar erkek için veya kadın için bir risk taşıyor.
Hı hı.
Çünkü o bölgede bir sürtünme sonucu yaralanma olabilir. Cilt yüzeyinde bir tahriş olabilir.
Hı hı.
O tahriş hiç beklemediğimiz kadar bir, büyük bir enfeksiyona dönüşüp derin dokulara inebilir ve protez enfeksiyona dönüşür. Bunun dışında diz protezinde korkacağımız çok ciddi bir pozisyon şeyi yok hocam.
Süper. Hocam bir de aklıma şey geldi. Hani protez değil ama kırık oldu ve alçılı. Bunlarda dikkat edilmesi gereken veya bu süreçte zaten alçı en fazla altı hafta falan mı sürüyor kırıklarda?
Şöyle hocam.
Tam bilmiyorum ama hani sürede asla cinsel hayat olmasın mı dersiniz, yoksa belli pozisyonlarda veya daha kısıtlı bir cinsel aktiviteyi sağlık verir misiniz, söyler misiniz, tavsiye eder misiniz?
Genel olarak söyleyeyim önce. Genelden özele doğru inelim.
Hı hı.
Genel olarak e, kırık varsa e, kırık olan bölgeye bir baskı, e, bir şiddet, travmatik bir hareket uygulamadıktan sonra cinsel hayat e, yapabilir. Ama Bir sürü kemiğimiz var. Vücutta iki yüz altı tane kemik var. Şimdi altı hafta dediğiniz doğru. Ortalama her kırığın kaynamasında biz altı hafta bizim için önemli bir şeydir. Hep öyle dört altı hafta diye bir geçer. Fakat mesela humerus var. on altı haftaya kadar sürebiliyor kaynaması.
Humerus var ya.
on altı aya kadar sürebiliyor. Hafta değil, özür diliyorum hocam.
on altı ay humerus.
Ve her humerus kırığı cerrahi değildir.
Hiç bilmiyorum.
Hatta humerusun çok deplase, yani ayrışmış kırıklarında bile çok ciddi tartışma vardır. İlk tercih her zaman hala alçı, Sarmiento diye bir alçı veya plaster uygulaması, dışarıdan ortez uygulaması, işte sargı gibi teknikler var. İşte böyle olan birinin cinsel hayatta tabii ki kısıtlanacaktır. Çünkü adam kolunu kullanamıyor, kolu gövdeye yapışık, üzerinde bir sürü sargı ve işte ortez var veya kadın, adam veya kadın.
Hı hı.
O kendine göre bir pozisyon bulabilir. Yeter ki kırıklı bölgeye bir bası, bir itme kalkma, orayı travmatize bir şey yapılmadıktan sonra, tabii ilk günler değil. İlk günler kırıkta ne olur? İşte ödem olur, şişlik olur, ağrı olur ve kaynamanın da iki evresi vardır.
Hı hı.
Bir yumuşak kaynama diyelim, Türkçeleştirelim. Bir de sert kemik doku kaynaması. üç haftadan sonra bence çok korkmaya gerek yok. Ama ilk üç hafta yine kırık, mesela el bileğin kırıktır. Bir atel vardır. Çok ciddi bir kırık değildir, büyük bir kırık değildir. E tabii ki ilk birkaç gün ödem falan geriledikten sonra yapılabilir. Yani kırıkta biraz daha spektrum geniş. Kırığın bölgesi önemli dediğim gibi. E, femur kırıksa e, nasıl yapacak? Basamıyor bir kere üstüne, ayağa kalkamıyor.
Evet, evet.
Yatarak yapması gerekiyor ve femura bir yük bindirmemesi gerekiyor. Bunu e, ya bilen biriyle, bu kim doktoru, e, bir, yani bir profesyonel danışarak, yani ben işte sekiz hafta alçı kalacak dediniz doktor bey, ben sekiz hafta eşimle e, birliktelik yaşamayacağım mı diye sorabilir veya hangi pozisyonlarda birliktelik yaşayabiliriz, hangisi güvenlidir? Bunları bence hastalar doktorlarıyla, yani kendilerinin takibini yapan doktorla konuşmaları gerekiyor. Ama genel olarak protezlerdeki gibi değil, kırıkta ister alçı olsun ister implant konulsun, dikkat etmemiz gereken şey o bölgeye bası yapmamak ve o bölgeyi itip kalkmamak. Bu aslında.
Hocam anladım. Sonuçta her hastaya ve uygulanan tedavi ve cerrahiye göre bir takım ince detaylar var. Bu anlamda herkesin kendi hekimiyle kafasına takılan soruları cinsellik anlamında, cinsel yaşam anlamında çekinmeden sormalarını söyleyerek, böyle bir tavsiyede bulunarak, bunun yaşamın çok doğal bir parçası olduğunu hatırlatarak, hani nasıl beslenmeyi soruyoruz? Muhakkak soruyorlar. Hocam beslenmede neye dikkat edelim? İşte kaç gün sonra ayağa kalkalım? Kaç gün sonra kendi işimizi yapalım? Aynen bu doğallıkta cinsel yaşamla ilgili bilgileri de kafalarına takılan soruları da sormalarını tavsiye ederek bu videomuzu bitirelim mi? Çok teşekkür ederek size. Sizin eklemek istediğiniz son bir mesajınız var mı?
Güzel bitirdiniz. Ben teşekkür ediyorum. Yani dediğiniz gibi tabii ki kendi doktorlarına sorabilirler ama bu konuda uzman birisine de sorarak, illa diyelim ulaşamıyor, kendi doktoru gitti yurt dışına, başka şehre, telefonu değişti, ulaşamıyor, hastanesi değişti.
Hı hı.
Gene bir profesyonele danışarak benim böyle bir durumum var ve cinsel hayatımla ilgili endişem var.
Acaba işte implantım, protezim, kol bacak sağlığım riske girer mi? Hangi pozisyonlar veya cinsel hayatta neye dikkat edeyim? Bunları bence profesyonellerle konuşmalarında hiçbir sakınca yok. Biz profesyoneller olarak da ben size teşekkür ederim. Bu konuyu dediğinizde ben böyle bir aydınlanma yaşadım.
Ben teşekkür ederim.
Yani asistanlığımdan beri dediğim gibi bu konunun hem hastalar hem de doktorlar açısından bizler için bile böyle bir tabuymuş gibi. Oysa biz doktoruz, sağlık profesyoneliyiz.
Evet.
Öyle olmamalı. Siz bunu söyleyince araştırdım, okudum, yayınlara baktım.
Hmm, sağ olun.
Aklıma şey gelmişti. Ben asistanken bir hasta sormuştu bunu bana aslında. O zaman da böyle bir hiç konuşmuyoruz dedim ama o hengamede üzerine düşünememiştim.
Hmm.
Daha sonra işte sizin de sohbetinizin vesilesiyle bu konuyu daha da derin inceleyip gündeme getirmek istedik. O yüzden hastalar da doktorlar da bu konudan bence bir tabu gibi konuşmamak lazım.
Çok sağ olun.
Bu çünkü insanın doğal bir hali.
Az önce siz sağlığın tanımını da yaparken tekrar hatırlattınız ya, biyopsikososyal bir varlık olarak sağlığı her anlamda dikkat etmemiz lazım. Cinsel sağlık da bunlardan biri. Onun için gerçekten sağlığın en temel bileşenlerinden biri. Çok kolaylıkla profesyonellerle dediğiniz gibi sormak, danışmak, bu konuya ehemmiyet vermek. Çünkü beden bir şekilde bu sorununu kendince çözmeye çalışacak. Çünkü bu içsel bir uyarı, cinsellik refleks bir davranış. Bu refleksleri o süreçte beden kendince çözmeye çalışmak yerine bilinçle hareket etmek çok daha yerinde olacaktır. Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olunuz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim Ayşe Hocam.
Sağ olunuz, hayırlı günler. Sevgiyle kalınız efendim.